Besmele ile yoğrulan Malazgirt üstünde işte Alparslan, bir avuç askerle. Felek dönsün, dönsün, kanla sulanmış dumlukunarda Bir avuç askerle, işte Mustafa Kemal Paşa. Bu gök, o göktür. Ya muzaffer olacağız, ya şehit. Şahit, o şahittir. Zafer, zafer benim diye birenindir. Asker aynı askerdir. İnanç aynı tekbirdir. Kararsa dünya ne fayda. Güneş aynı güneştir. Düşmanı boğan çember, bayraktaki ay aynı hilaldir sekiz asırlık mesafe girse de zafer aynı zaferdir. Milletimize miras olan zafer haftamız kutlu olsun.